Karın ağrısı şikayetiyle gelen bir hastamız var. Acil serviste olmazsa olmazımız şu: karın ağrısı muayene edilir. Muayene edilmeyen, dokunulmayan, değerlendirilmesi yapılmayan hiçbir karın ağrısı ezbere laboratuvara, tahlile, tetkike, görüntülemeye gitmez. Neden? Karın ağrısı çoğu zaman hastaların bütün yaygın olarak hissettiği bir ağrı olsa da bazen kalp krizleriyle, bazen aort diseksiyonlarıyla, bazen pulmoner embolilerle karıştırılabilir. Yani aslında hasta karnım ağrıyor derken karnına yansıyan ağrıdan da bahsediyor olabilir. Onun için karın ağrısının birinci kuralı her zaman muayene etmektir. Muayeneye başlarken karnı kabaca 4 kadrana bölebilirsiniz. Her bir kadrandaki hayati organlar bizim için daha öncelikli olmak üzere diğer organların değerlendirmesi de palpasyonla, derin ve yüzeyel palpasyonla yapılmalıdır. Sağ üst kadran muayenesi yapıyorsanız safra kesesi ve karaciğer için öncelikli olarak ağrı muayenesi yaparken sol üst kadranda biliyoruz ki mide var, arka kısımda dalak var ve bu organların distansiyon veya travma dışında çok ağrı yapmayacağını, buraya yansıyan ağrıların yukarıdan kardiyak kaynaklı olabileceğini mutlaka düşünelim. Sol alt kadrana indiğimizde hastanın yaşıyla uyumlu olarak postprandial dönemde bir divertikülit mi, meteorizm mi, bağırsak enflamasyonuna bağlı ya da enfeksiyonlarına bağlı bir süreç mi ya da bir tümör ya da kanamanın sebep olduğu ikincil ya da üçüncül durumların ortaya çıkardığı karın ağrısı mı? Ve geldik en çok aklımıza gelen sağ alt kadran ağrısına. Sağ alt kadran ağrısı denince herkesin aklında ilk uyanan akut apandisit kliniği. Fakat biz akut apandisitlerin de birçoğunda terminal ileit gibi bağırsak enfeksiyonu ya da enflamasyon süreçlerinin neden olabileceğini de görüyoruz klinikte. Yine cinsiyete bağlı olarak kadın hastalarda pelvik muayene ve overyen uterin sebeplerle olan pelvik ağrıların da batına yansıyacağı, erkeklerde de aynı şekilde bir orşit ağrısının, bir testis enfeksiyonu ağrısının, testis torsiyonu ağrısının batına yansıyabileceğini unutmamak gerekir.